Rabbim sevdiklerinize bağışlasın.
Bu arada ne kadar geçti süre?
Mübarek cuma günü yüzü hürmetine sette peynir ekmek dağıtıyordu sesimiz.
Aynen. Aynen.
Böyle de eli hayırlı bir adamdır.
Al kardeşim.
Bak marsupilami bile besliyor.
Kayıt alıyor, kayıt alıyor.
Kız alsana, kayıttayız. Al, hayırdır bu geri çe.
Alırım ben senden sonra alırım bunu, al.
<laughs>
Hayır için efendim. Zorla bir şey yok.
Allah <laughs> Yalnız görüyorsunuz arkadaşlar da gayet gururlu garibanlar, öyle hemen kabul etmiyorlar. Bir tanesi höp diye yuttu zaten ama onun. Allah ıslah etsin. Şu an aklıma ne geldi? Belki çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler de vardır. Şimdi eve ben oyun alacağım. Akşamlar böyle oynayalım diye. Televizyona takmalık da. Burada da konuşuyoruz. Suye oyunlarını hatırlayan var mı aranızda? Çok merak ediyorum. Siz hatırlıyor musunuz? Yok. Bunları hatırlamıyorlar. Suye oyunları diye oyun vardı. Böyle pasta falan, yemek falan bir şeyler yapıyorlardı böyle değişik. Acaba hatırlayanlar var mı merak ettim. Bilgisayar oyunu alacağım televizyona takıp ördek bulmaca oynayacağım. Vaktim olursa inşallah. Oh, evet, ekmeğimi aldım. Alacağım tatlılarımı aldım. Şimdi eve gidiyorum. Gamze pilavı pişiriyordu en son.
Merhaba Kadir abi, hatırladın mı bizi?
Merhaba. Hatırladım.
Bizim şans hep görüyoruz.
<laughs> Memnun oldum. Çekinelim bir resim daha.
Çekinelim abi.
Hadi gel çekinelim. Gel buraya da bir el salla bakalım.
Merhaba.
Merhabalar. Biz arada sokakta sürekli denk geliyoruz. Ha deyince misafir niye çağıramıyorum? Ben öyle alelade şeylerle misafir ağırlayamıyorum. Olmuşken tam olacak. Anladın mı? O yüzden de ne yapıyorum? Biraz böyle bir şeyleri erteliyorum, erteliyorum. Benim için tam vakti olması lazım ki ağırladığım misafir değsin yani geldiğine. Asıldığın ipe kanın değsin demişler. Bak bir çağırıyorum, zeytinyağlısı böreği çöreği döktürüyoruz ya. Öyle yoksa ben de derim hadi gelin bu akşam yemeği yaparım oraya kıvır zıvır bir şey. Yarısını da dışarıdan söylerim. Öyle şeyler yok bende. O yüzden ben misafir çağıracağım zamanı bilirim. Kendim belirlerim. Çat kapı misafir o yüzden sevmem.
Bak bütün işimiz gücümüz bitti. Tadilatımız, tamiratımız. Şimdi gelip hem evi görsünler yani hem rahat otursunlar hem de <laughs> yesinler. Yalnız bu gece güzel bir temizlik bizi bekliyor. Ona hazır olun. Allah'ın izniyle. Gamze bana diyor ki çoluk çocuk yok diyor. Bir şey olmaz, çok dağıtan olmaz.
Yarın temizlik.
<laughs> Daha yarın biz bir de Kerem'e mobile bakmaya gideceğiz. Arkadaşlar bu akşam da güzel bir hediyeleşmeyle geldim efendim. Aşağıdaki sayfayı takip edin. Katılıma tıklayan iki kişiden. Birine bu güzel nazik bileklik. Bir de elimde görmüş olduğunuz kolye efendim sizlere hediye. Yapmanız gereken sayfayı takip edip katılıma tıklamak. Aslında çok basit ve kolay. Daha sonrasında inşallah isteyenlere bileklik, isteyenlere kolye hediyesi geliyor. Haydi bakalım. 10 tane kahve makinesi, 10 tane altın, 5 tane robot süpürge, 5 tane fritöz, 5 de telefon. Bunları kazanmak için Sevim Hanım'ın sayfasını takip edip onu takip ettiğini takip ediyorsunuz. Ve Sevim Hanım'ın son postunun altına da efendim sevdiğiniz bir rengi yazıyorsunuz. Piyasa almış başını gidiyor. O yüzden hediyeleşmeleri iyi değerlendirelim. Fırsat bu fırsat bana çıkmaz demeyin. Sevim Hanım'ın sayfasına gidebiliriz. Canım arkadaşım.
Ya yengecim o kadar uzun zaman olmuş ki gelmeyeyim. Yolu bulamadım. Yolda bu mahalle tanıyor ya. Kadir neresiydi diye sordum öyle, kusura bakma.
Bir şey diyeceğim. Halbuki çok iyi bilirsin. Yemek sipariş ettiğin Gönül abla arka sokakta oturuyor.
Çok pahalı bir... Ha, ben kuryeyle yollatıyorum.
Ha.
Al canım.
Canım sağ ol.
Yengem merhaba. Bugün olacaklardan asla sen sorumlu değilsin. Zerre bir şey üstüne alınmıyorsun.
Ha ne olabilir acaba?
Benlik ne var?
Ne olabilir ha?
Benlik ne var?
Allah'ın cezası.
Senlik bir şey yok.
Evet.
Senin kocan şerefsiz.
Arkadaşı çağırmamış ben.
Arkadaş arkadaşın neyse. İçeride misafirlerimiz var.
Hareketimi gösterme. Ha. Kapat da.
Lanet.
Bunun hayalini.
O yamulan ağzını bir yırtarım ense köküne kadar.
Aa. Tuzlu biraz. Güzel. Çorbayı sen mi yaptın?
Evet.
Ha, çorba güzelmiş o zaman.
Çok güzel olmuş bu arada.
Sen neyi yaptın?
Afiyet olsun. Çorbayı ben yaptım.
Gene.
Düğün çorbası yaptım. Etçil olduğumuz için.
Çok güzel, bayıldım.
Paraya kıymışsınız.
Afiyet olsun. Kuzuyu gerdan aldım ya.
Rolex var.
600 TL iki tanesi.
Dana değil. Kuzu bu.
<laughs>
Mango var.
Ben arkadaşlarım bir şey diyeceğim.
İnanılmaz. Neydi? Pomeo.
Biz her perşembe pazardan zaten mango, avokado,
Hayır yani. Pomelo.
pomelo. Onu rahmetli anneannem çok seviyordu.
Avokado.
<laughs>
Bir de laf ediyor her şey pahalı diyor.
Bir de balkona çıkarsınız diye oraya koydum ki hemen canınız çekerse. <laughs>
Kadar birbirimizi yemiyoruz. Görece kibarız yani.
İtin götüne sokmuyoruz diyemedi tabii.
He. Geldim yukarıdaki koltuğun ucuna oturdum böyle. Bir böyle huzursuz. Yaslansana rahat otur ya. Ben böyle rahatım dedim. Böyle öne eğilmiş oturuyorum. Tam ama koltuğun o yastığı eziliyor. Arkama yastık koyuyor. Yaslan yaslan böyle emanet gibi oturma.
Bak iyilik yaramıyor.
Anladım ben. Anladım. Ayağımı kaldırdım. Öbür başına da koydum ayağımı. Gitmiyorum ulan öteye.
Gavurluğuna gavurluğuna.
İnadına.
Bazen ben de yapıyorum. Mesela akşam yukarıda oturuyoruz.
Ya bu evde rahat oturmuyor mu ya?
Ben ayağımı şöyle şeyin oraya koymuşum.
Tam bak Kürşat'cığım şu koltuğun ucu var ya süngeri. Oraya böyle ayak basıyorlar.
Ayağım ama benim öyle.
Sünger eziliyor.
Bak böyle aşkım sen öyle diyor ki aşkım sen öyle rahat değilsin. Uzan diyor, uzan öyle rahat değilsin.
Huzursuz.
Sen bilmiyorsun çünkü rahat.
O an var ya dünya duruyor onun için. Başka hiçbir şey düşünemiyor.
Bende huzursuz ayak sendromu var. <laughs> Yalnız gördünüz değil mi?
Ya
Canım arkadaşıma döktürmüşüm. Ya ben öyle çağırdım mı öyle misafir ağırlarım. Kadir Bey Doğan'ı çağırmadınız, Doğan'ı çağırmadınız.
nasıl çok şükür her şeyi alıyoruz ediyoruz.
Her gün alıyoruz zaten.
Arkadaşımı bir şekilde ağırlamak için zamanını bekledim.
Özel bir gün olmasına gerek yok ama o gün ayrı bir şey.
Ama bu nankör köpek, buna yaranılmaz.
Hani hatırlama.
Sakın üstünüze alınmayın lütfen arkadaşlar. Böyle kalabalık derken öyle şey, kuru kalabalık. Kuru kalabalık.
Avokado kırayım.
Ay akşamları alışmışız ya, bir anda söyleyince arkadaşlarım boşluğa düştüm ki kız bu mango soyayım. Gizem diyor ki mango soymak. Aşkım söylesene, her akşam yemiyor muyuz bir tane?
Avokado kır.
Her akşam.
Avokado kırayım size bir tane. <laughs>
Avokado kırıyor.
Neydi o büyüğün adı?
Hindistan cevizi.
Pomelo.
Pomelo.
Yok yok ha pomelo. Tamam mı?
Pomelo. Her akşam.